Lan Berke! Oğlum!
Ne oldu oğlum? Niye kamera açtın?
Kapı, kapı, kapının önünde şey var.
Ne?
Gizemli manken.
Gizemli manken kim oğlum? Cansız manken mi?
Evet, cansız manken.
Cansız mankenin ne işi var oğlum?
Kapının önünde ne bileyim ben ne işi var.
Sen arkadaşlarınla buluşmayacağım oğlum, niye videoya başladın?
Lan buluşacağım ya kapının önünde nasıl, nasıl çıkayım kapının önünde cansız manken?
Saçmalama ya. Şeye bak, internet gitti. İnternete baksana bir.
Ne diyor ya?
Tamam, cansız manken bir şaka yapıyor. Sen şu internete kontrol et.
Oğlum burada ya. Lan oğlum burada burada cansız manken.
Baktın mı internet? Nasıl burada?
Lanetli manken her neyse burada işte, bırak şunu.
Ne? Oğlum bey ne oluyor oğlum? Bir bırak beni ya.
Lan burada burada.
Allah Allah.
Cansız manken neyse burada.
Hani nerede ya? Allah Allah. Kapıda mı? Hani? Kanka dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Buradaydı.
Hep böyle benim bir aklım.
Oğlum geçen videolarda da böyle oldu. Buradaydı işte. Aşağı falan mı gitti ki?
Tamam, geçen videolarda da böyle oldu. Benim ne zaman işim olsa, gerçekten hızlı yapmam gereken bir şey olsa böyle yapıyorum kanka ya.
Ama buradaydı.
Yok, ver bak, ver. Ver abi kamerayı bak. Hiçbir yerde yok. Hani aşağı falan da inmiş olma. Cansız manken zaten hareket edemiyor ki abi. Sen ne cansız mankeninden bahsediyorsun ya?
Belki de bir kat daha aşağı gitmiştir.
<laughs> Ya abi saçmalama. Cansız manken hareket mi edebiliyor ya? Ben işim var. İnternete bak, internet gitti kanka ya. İnternete bağlanamıyorum hiçbir türlü.
Ya internet gelir şimdi.
İnşallah gelir de yok internet. Tam kapatsan oğlum kamerayı. Yok cansız manken. Olursa şey yaparız. Allah Allah. Kankam git artık.
<laughs> Lan
Şş, tamam çıkıyor musun sen şimdi?
çıkacağım.
Tamam kimse yok. Cansız manken yok, çıkabilirsin. Akşam geri gel, işimiz var. Biz kankam ya bir su getirsene birader. Vallahi hadi.
Oğlum ben sana diyorum cansız manken, sen diyorsun bir tane su.
İnternetle uğraşıyorum, bir su getir. Kanka yok işte, baktım tamam geldim yanında yok.
Lan su diyor ya.
Su getir ya. Oğlum kamerayı niye götür? <laughs> Ne yapıyorsan yap kanka. Hadi götür kamerayı da götür. Ne yapıyorsan yap.
Götürmeyeyim mi kamerayı?
Götür götür kanka, ne yapıyorsan yap.
Dislike atın arkadaşlar bu videoya.
Bak işte ya, <laughs> inanılmaz. Allah Allah. İnternet yok zaten bak, sinirliyim hadi ya. Bir su istedim kankam ya.
<laughs> Oğlum. Berke.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Lan gel. Oğlum gel.
Ne oldu lan?
Şurada.
Ne oldu?
Buradaydı cansız manken.
Ya kanka bir şey oldu sandım. Gerizekalı mısın? Tövbe estağfurullah ya. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Oğlum buradaydı.
Niye öyle bağırdın oğlum? Bir şey oldu sandım. Sana düştüm düştü sandım. Nereden cansız manken?
Keşke düşseydim.
Ya oğlum ben böyle yapınca sen bir şey oldu sandım. Salak salak, tamam ben içerim suyumu ya.
Abi buradaydı ya.
Kanka ne bileyim öyle ani bağırınca korktum anasını satayım, ne bileyim ya. Bir su istedi kardeşim senden ya. Ben içerim suyumu, tamam sağ ol. İçmiş kadar oldum ya.
Ama
Ne ama oğlum gitsen artık, tamam kamerayı bırak. Geç kalacaksın oğlum, nasıl yetişeceksin adamların yanına? <laughs> Gitsen oğlum hadi git koy kamerayı da şey yap. Geliyorum hadi, ben de işim var. Oğlum gitsene. <laughs> Şaka gibi ya.
inanılmaz ya.
Lan! Oğlum!
Ne oldu?
Ya burada işte ya.
Nerede?
Lan şurada kenarda.
Nerede? Yok oğlum.
Oğlum.
<laughs> Allah Allah. Vallahi sinirden gülüyorum bak. Zaten internet yok anasını satayım. Sen hala bana burada şey yapıyorsun kankam ya. Allah Allah. Şalterler de duruyor abi. Bu internet niye yok? Ben anlamadım ki.
Ya bırak interneti şimdi ya.
Yok abi şey cansız manken falan ben anlamadım ya. Oturup ettiğimi yapacağım kankam. Vallahi bak kulaklığımı da takacağım hadi. Sen de işine git. Vallahi yorma bizi daha çok ya. Hadi. Yoruldum artık ya. Kanka sen vazgeçtin herhalde, gitmiyorsun.
Ya gitmiyorum çünkü cansız manken burada.
Oğlum tamam bas git, tamam ben bakarım başımıza. Bir şey olursa ararım seni. Sen gitsene oğlum adamların yanına. <laughs> Niye bekliyorsun burada karşımda kamerayla durmuşsun ya. Allah Allah. Gitmiyorsan da gitme kanka, tamam ne yapıyorsan yap, ben işim var.
E burada çünkü biliyorum. Lan. Lan oğlum arkanda şş, Berke. Berke. Oğlum. Berke. Arkanda arkanda cansız manken arkanda.
Kim arkamda? Nerede?
Nasıl ya? Oğlum az önce arkandaydı.
Kankam. Yok işte ya. Tamam bak kankam hadi. Bak. Lütfen kamerayı bırak.
Tamam kamera kalsın burada, kayıtta kalsın.
Tamam kamera tamam kalsın. Hadi. Sen git. Vallahi geç kalacaksın ya. Gerçekten geç kalacaksın. Bir de trafik olursa şimdi nasıl gideceksin abi? Bas git hadi ya.
Tamam böyle kalsın mı?
Tamam kalsın. Ben burada. Bu Eren ne yaptı ya? Arkadaş kamerayı da orada bıraktı gitti. Arayayım bakayım şunu bir. Arayayım da bir gelsin. Geliyor mu gelmiyor mu? Kamerayı da bıraktı orada saf. Arayayım bakayım şunu bir. Of. <clears throat> Allah. Ne yaptı da belli. Kamerayı da burada bırakmış garip. <laughs> Deli midir nedir anlamadım ki. Alo. Neredesin kanka?
Geliyorum iki dakika.
Ha, geliyor mu? Tamam hadi. Tamam hadi görüşürüz.
Bir şey istiyor musun kanka?
Yok yok bir şey istemiyorum kanka, sağ ol. Hadi görüşürüz. Kamerayı da açık bırakmış bu manyak. Lan! O! Oğlum buradaymış lan gerçekten. Arkadaşlar bakın, lanetli kadın harbiden buradaymış oğlum. Eyvah. Kapı çalıyor, Eren geldi sanırım. E nasıl açacağım kapıyı? Bu kapıda bekliyor oğlum. Ar oğlum Eren ciddi. Eren bu. Oğlum gerçekten buradaymış arkadaşlar, baksanıza. Oğlum e, nasıl geçeceğim ben oradan? Dur şuradan geçeyim. Nasıl? Oğlum bir dakika ya. Ee, dur. Hadi bakayım. Şuradan şöyle yavaşça gidersem fark etmez herhalde. Hop. Ah, dur kanka geliyorum. Cansız manken gerçekten buradaymış.
Arkadaşlar oğlum Eren ciddi söylüyormuş lan, ben şey görmedim, ne bileyim ben niye görmedim o zaman, şimdi niye görüyorum, bir saniye. Bir dakika. Oğlum baksanıza harbiden burada. Ee, merhaba dostum. Ee, oğlum niye bana bakıyorsun lan, İzleme beni. Aa bana dönüyor arkadaşlar. Oğlum salsana beni. Bakın arkadaşlar nereye dönersem oraya dönüyor bak. Bak sürekli beni izliyor, takip ediyor bak. Bak bak nereye dönersem oraya dönüyor. Dur. Eren sen misin kanka? Heh. Oğlum harbiden buradaymış lan lanet şey, lanetli kadın nereden çıktı?
Ya.
Cansız manken.
Lanetli cansız manken burada. Ne oldu?
Kanka kapının önündeydi, buradaydı.
Gitmiş işte oğlum.
Ya ay bak bak <laughs> dalga geçme oğlum, gerçekten buradaydı.
Ya kalırım oğlum.
Harbiden buradaydı. Abi kamerada kaydı var. Gerçekten buradaydı.
Ya kaç saattir dışarıdayım, kalırım hala ya burada.
Hayır gerçekten buradaydı. Az önce gördüm. Nereye gidersen beni takip ediyordu bir de. Hayır buradaydı lan, burada duruyordu bak, ben burada buradan çıkamadım, sen zili çaldın.
Hani nerede? Evet.
Buradaydım ben, çıkamadım kapıdan ve böyle beni bak.
Sen intikam alıyorsun değil mi?
Hayır intikam almıyorum, dalga geçmiyorum. Bak buradan geçerken beni böyle takip ediyordu, böyle izliyordu beni böyle. Oğlum ciddi söylüyorum bak buradaydı, tam buradaydı ya.
Nasıl izliyordun?
Ya diyorum ya bak ben hani bu, çıkamadım, kapının önünde böyle durmuş bekliyordu cansız manken. Sonra dedim hani buradan attım kapıyı açayım sana. Buradan geçerken beni böyle izliyordu abi. Hareket edebiliyor yani. Çok edemiyor ama ediyor yani, anlamadım. Buradaydı oğlum, eminim ya.
Ben de anlamadım.
Şu an nereye gitti? Bak gerçekten söylüyorum. Harbi söylüyorum buradaydı ya. Oğlum ciddi söylüyorum buradaydı adam böyle.
Ya sen sen hani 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 bana inanmamıştın?
Hayır böyle beni izledi falan. Ya sana inanmadım değil, görmedim abi. İnanmadığımdan değil, cansız manken gelebilir. Birçok kez evimize geldi, video çektik de.
Ee, inanmadın ama.
Görmedim abi, inanmadım değil, görmedim. Gördün mü?
Şimdi ben görmüyorum.
Ya şu an ben de görmüyorum da yani buradaydı gerçekten oğlum.
Ben ben yatıyorum birader.
Tamam yat, yatıyorsan ver şu kamerayı ya. Arkadaşlar ben gerçekten cansız mankeni gördüm. Gördünüz siz de, kameraya çektim ya. Nereye gitti? Nereye gitmiş olabilir abi? Gerçekten nereye gitmiş olabilir ya? Oğlum gözümle gördüm Eren. Ya ciddi söylüyorum bak sana. Harbi diyorum gördüm oğlum ben bu kadını. Şey kadın ya, ben bugün kafam karıştı. Sen yatıyorsan ya, ben gerçekten bulacağım abi onu. Çünkü buradaydı yani. Cansız manken tam buradaydı abi. Bak çeksene beni şuradan. Allah için iki dakika daha, iki dakika daha.
Ay, bir yatamıyoruz bile ya.
Bak iki dakika daha. Bak tam buradaydı abi. Bak ben de oradaydım tamam mı?
İstifa et.
Sen burayı kamerayı açık bırakıp gitmişsin ya masanın üstüne.
Ee.
Tam buradaydı. Bilgisayarı bıraktım. Seni aradım, konuştum. Arkamı bir döndüm, kapıyı çaldım. Kapıyı açmak için bir döndüm böyle duruyordu.
Allah Allah.
Böyle bekliyordu, böyle beni izliyordu böyle. Oğlum anlamadım ya. Ama evde bir yerde olmalı. Bir saniye arkadaşlar. Sen yat abi. Gerçekten evde bir yerde olmalı. Kafam karıştı bir saniye. Kapıda mı acaba? Of. Arkadaşlar buralarda bir yerlerde olmalı ama nerede olduğunu hakkında en ufak bir fikrim yok. Hiçbir yerde de yok ha. Salonda yok, burada. Burada da yok. Mutfak, mutfak, mutfak. Burada. Oh! Burada! Eren! Oğlum buradaymış lan gerçekten. Lan! Buradaymış gerçekten. Eren yardım et.